Herkese merhaba arkadaşlar, yine PES oynuyoruz. Bugün kadro yorumlarının kaçıncı bölümü bilmiyorum. Siz başlıkta görüyorsunuzdur. Bugün bu video atılmayabilir, atılabilir. Çok hızlı bir video yapacağım, kusura bakmayın. Bütün istekleri yapamayacağım. Sonra da halledeceğim. Bugün bir acil bir işim çıktı, o yüzden hemen şu videoya birkaç istek yapayım. Birkaç dediğim 15 falan yapayım, gideceğim hemen. İşim var çünkü. I am Messi 19'dan başlayalım. 3 tane arma seçmiş. 4-2-1-3 dizilişiyle oynuyor. Defans dörtlüsü iyi bir dörtlü. Önlerinde Rodri var. Garip bir dizilişi var. 3 forvet. İş yapabilecek bir diziliş mi? Bir tık sıkışabilir ortaya böyle görünüyor ama bilmiyorum, iş yapabilir yani, yaratıcı oyun kurucu oyun libero falan. Fena bir diziş değil. Carlo da güzel kurmuş. Kalede Ter Stegen falan, yedeklerde bu şekilde. Yedekte bu arada şu kart, Kore'nin kartı muhteşem. Güzel de kurmuş kadro. 3 forvet iş yapar mı? Yapar. İlk en sondaki isteklerden başlayacağım bu arada. Onlar çok uzun zamandır bekliyor. Hemen hemen hemen. Hemen şuradan devam ediyoruz. Peçimen'den başlayalım. İlk atan arkadaşımız 3 tane arma seçmiş. 4-1-1-4 dizilişiyle oyunu. Defans dörtlüsü bu şekilde. Önlerinde Modric var. OSD Bellingham güzel. 4-1-1-4 diziliş iyi bir diziş. Forvet dörtlüsü adam yani şey kadrosu kurmuş İspanya. Etkinlik kadrosu kurmuş. Yapacak bir şey yok kanka. Seni bu şekilde yorumladık. Özgür Magda'ya bakalım. 4-3-1-2-4 dizilişiyle oynuyor. Defans üçlüsü iyi bir üçlü. Önlerinde De Bruyne var. OS2'si Maradona ile Messi iyi bir ikilem. Bir tane boşluk kollayın oyuncu oynatsan güzel olurdu. Mesela Messi SF'ye çek, Griezmann'ı bence OS'ye çek. Daha iyi olursa açıkta Mbappe, sol açıkta Pires güzel. Forvet'te de Haaland var. Üçlü defansa göre iyi kurmuşsun ama bir tane dostun olsa işte orada mesela yedekte vardır. Rodri'nin var. Ben olsam Rodri'yi alırdım De Bruyne yerine. Onun dışında çok da bir eksin yok. PKX Lover'a bakalım. 3 tane arma seçmiş. 4-1-3-2 dizilişiyle oynuyor. Defans dörtlüsü Ferdi'yi almış sol beke bu arada. Ferdi'nin kartı fena değil. Hücumda iş yapabilecek bir kart, vuruşu falan var. Dosta orada Rice almış. Bu kartı yok edici iş yapar. OS 2 tane yapmış. Orada Bellingham'la Brahim Diaz iş yapar. Sol kanat olarak Carlos, forvet ikisi Leva ile Mbappe. Leva'nın bu kartı ağıra kalabiliyor. Özellikleri fena değil. Hava hakimiyeti bitirecek ama ağır kalabildiği için ben bu kartını tavsiye etmem. Haaland'ın çift ayak kartı var. O kartı fena bir kart. Onu oynatabilirsin. Aslan GS'ye bakalım. 3 tane arma seçmiş. 4-1-2-3 dizilişiyle oynuyor. Uzun topla kontra defans dörtlüsü iyi bir dörtlü. Önlerinde Ruben Neves var. OS2'si Ruben diyorum. Raul ile Van der Vaart. Güzel bir ikili. Bir boşluk olan oyuncu, bir yaratıcı oyun kurucu. SF'de orada Stoichkov oynatmış sağ açık olarak. Griezmann sol açık olarak da Pires güzel kurmuş ya orayı da. Stoichkov biraz sıkı top tutması olsa çok iyi oyuncu olacaktı da yine böyle de iş yapar ama Haaland varken ben Haaland'ı tavsiye ederdim. Özellikle tek forvet Haaland daha iyi olur bence. Emir'e bakalım. 2 tane arma seçmiş. 4-3-3 dizilişiyle oynuyor. Defans dörtlüsü iyi bir dörtlü. Bir tane savunmacı oynataydın iyi olurdu. Ben olsam Kimmich yerine bir tane savunmacı bek oynatırdım.
Yok yedekte ama bir tane vardır Costacurta falan daha iyi olur. Orta saha üçlün gayet iyi. Sol açık olarak Chiesa, forvette Eto'o, sağ açık olarak Messi. Efsane bir kadro. Kalecisi de Casillas. Benim çok beğendiğim bir kaleci değil ama refleksiyle seni taşır. Güzel kurmuşsun kadroyu. 4-3 dizilişte sağlam dizilişleri. KZ Reggio'ya bakalım, 4-1-2-3 dizilişiyle oynuyor. İyi bir diziş, fena bir diziş değil. Güzel de kurmuş bir savunmacı bir hücumcu. Defans dörtlüsü iyi. Kalecisi Ter Stegen okey. Dosta Rice oynatmış. Tam ortası olması biraz aklımı karıştırıyor. Defansif yaştan güzel olur ve talimatlardan. O8 orada Griezmann'la Pires iş yapar. Forvet üçlüsü de Harry Kane, Haaland ve Yamal. Herhalde ileri şişiriyor. Kane ve Haaland da indiriyor. Oradan atak yapıyor olabilir. Efendi güzel kurmuş bu arada ama Kane'i ben yine de tercih etmem. Efendi'ye bakalım, 4-2-4 dizişiyle oynuyor. Defans dörtlüsü gayet iyi. Orada Barrios'la Kante'de sağlam bir ikili. Forvet'te de 4 forvet mükemmel. Mükemmel. Haaland'la Mbappe'nin yerini değiştirsen güzel olur. Bir tane de kim alabilirsin? Gullit'i de aslında alabilirsin. Gullit'in bu kartı biraz sıkıntılı bir kart aslında da. Yine iş yapar. Kalecin Martinez. Onu değiştirebilirsin. Kötü bir kaleci değil ama daha iyi bir seçenek bulursan alabilirsin. Kutaya bakalım, 3 tane arma seçmiş. 4-2-1-3 dizi işiyle oynuyor. Defans dörtlüsü 4'lü, önlerinde Kimmich'li Zakaria ikilisi var. OS'de De Bruyne sağ açık olarak Figo, sol açık olarak Mbappe, forvette de Haaland var. Güzel kurmuş kadroyu. 4-2-1-3 dizilişi, hızlı kontratak gayet iyi. Hiçbir eksik yok. Yedeklere bir bakalım. Yedekte Havertz'i var. Yedekten alabileceği. Orada Musiala'sı var. Dembele'si var. Yine orta açmak için almış. Güzel. Bir tane daha ortacı alabilsen güzel olur yedeklere ama. Kapdiye ne? Capdevila'ya bakalım. 4-1-3-2 dizilişiyle oynuyor. Defans dörtlüsü. Bir tane savunmacı bek oynatması. Çift hücumcu sıkıntı yapar kanka. Kanatlardan boşluk bulabilir rakip. Dostu orada şeyi oynatmış. Beckenbauer iş yapar. Sağ kanat olarak Gnabry güzel bir kart. Sol kanat olarak Mbappe'yi. OS'de orada De Bruyne, forvet ikilisi Baggio ile Haaland gayet iyi bir ikili. Sağlam bir ikili. Robson var yedeklerde. Benim beğendiğim bir kart değil Robson ya. Utku Baba Pro'ya bakalım. 3 tane arma seçmiş. 4-1-1-4 dizilişiyle oynuyor. Top çevirme oyunu. Dörtlü defans top çevirme oyunu bu dizilişte biraz iyi olabiliyor. Kanatlar kanada açılıyor ya, boş kalıyor orada. Bir şeyler yapabiliyorsun. 4-1-1-4 dizilişi fena bir diziş değil top çevirme oyunda. Güzel de kurmuş orayı. Lampard'ı kendine özel bassan güzel olur OS olarak. Orada biraz sıkıntı yapar göbek olarak basımı. Uğur Talha'ya bakalım, iki tane arma seçmiş. 3-2-1-4, 3-2-4-1 dizilişiyle oynuyor. Defans üçlüsü iyi bir üçlü. Önlerinde Rodri ile Kimmich diyorum, Kovacic var. Sol kanat olarak Levin değil değil mi o? Calvert-Lewin değildir de kim o bilmiyorum. Sağ kanat olarak Cafu oynatmış, OS ikilisi orada. Felix de Messi, forvette de Duşan var. İyi kurmuş. Uzun top bir tık garip bir oyun tarzı. Uzun top bence oynanmaz ya.
Yani uzun topun ben şeylerini de bilmiyorum. Tam oyuncular nasıl kaçıyor ama bence yine oynanmaz. Ya fena değil kadro ama hızlı kontratakla oynasan daha iyi olur. Selim'e bakalım, 3 tane arma seçmiş. Gelirsek tabii 5-2-1-2 dizilişiyle oynuyor. Beklere hücumcu veriyor herhalde. Ofansif veriyor. Orada çift dost yapmış. OS'de Maradona, bir tane boş kollayan oyuncu oynatabilirsin aslında ama orada da yaratıcı oyun kurucu tabii pas bağlantısı oluyordur. Forvet ikilisi sonuna Mbappe gayet iyi. Eksik yok. Güzel kurmuş kadroyu. Beklerde zaten tam hücumcu bekleri. Bellingham 510, kusura bakma kanka. Geçen hafta sana bakamamıştım. Gözümden kaçmış. Defans dörtlüsü. İyi bir dörtlü, hızlı dörtlü. Önlerinde Tchouaméni var. Tchouaméni bu kartı ön libero muydu? Olabilir, ön libero olabilir. Ön libero ise güzel seçim. OS'de orada De Bruyne oynatmış gayet iyi. Sağ açık olarak Saka, sol açık olarak Denilson. Forvet'te de Haaland, Mbappe var. Bir tane Saka gerçi ortacı. Güzel ya. Eksik yok. 4-1-1-4 dizilişi. Yedeklerde de Figo falan var. Şey de var. Sonu falan da vardı. Güzel kadro. Yukarı çıkalım hemen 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 8 dakikaya tamamlayıp gidiyorum beyler. Şuradan Leo Messi Prime'a bakalım. 3 tane arma seçmiş. Tıklayabilirsek. 4-1-2-3 dizilişi oynuyor. Defans dörtlüsü. 2-4'te önlerinde Ruben Neves var. O8'si De Bruyne ile Neymar sağ açık olarak. Salah sol açık olarak. Pires forvette daha Haaland'ı var. Hızlı kontratakla oynuyorsun. Güzel de kurmuşsun ama bir tane savunmacı oynatsan güzel olurdu. Tabii ikisini de oynatmak istiyorsun ama bu dizilişte ikisi de oynamaz kanka. Dizilişini değiştir o zaman yani. Çünkü bir tane savunmacı bek oynatmazsan sıkıntı. Kalecisi Kobel. Yani benim çok beğendiğim bir kaleci değil. Onu da değiştirsen güzel olur. Galatasaray'a bakalım, 4-1-2-3 dizilişiyle oynuyor. Defans dörtlüsü. Saka'yı oynatmış sol bekte. Saka'yı sol bek oynatıyorsan sağa bir tane Costacurta atmalısın kanka. Defansın çok kötü. Ben hiç beğenmedim. Dias'ı da oynatmışsın, kötü. Dostlar Beckenbauer. Yani seçimlerin çok yanlış ya. Vallahi seçimlerin yanlış. OS2'nin Messi ile Griezmann, hadi onlar güzel. Sağ açık olarak Yamal, sol açık olarak Pires, forvette de Haaland. O da iyi yani de bir de seçimlerin yanlış. Van Buyten sana geçen baktık kanka, daha hatırlıyorum. Hitrovka'ya bakalım, 3 tane arma seçmiş, 4-1-2-3 dizilişiyle oynuyor. Defans dörtlüsü güzel bir dörtlü. Hatırlamadıklarımı bakıyorum da hatırladıklarımı böyle net bakmıyorum. Defans dörtlüsü iyi bir dörtlü, önlerinde Rodri var. Kalede Oblak var. OS'de Bellingham'la Messi ikisi sağ açık olarak Mbappe, sol açık olarak Deniz Top, forvette de Haaland'ı var. İyi kurmuş ama bir tane işte yerli ortalı bir oyuncu alsa 4-1-2-3'te güzel olur. Onun dışında bir eksiği yok. Bu kadar da video. Diğer arkadaşlar sonra bakarım. Belki de bu videoya eklerim, bilmiyorum. Bu video bu kadar olsun o zaman arkadaşlar. Video bittiyse kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet. Videoya like atmayı unutmayın. Video bitecek sandınız değil mi? Hemen şu istekleri yapalım. Laz Diyar'da kaldık. 3 tane arma seçmiş. Yani eve gelir gelmez direkt videoya başladım. 4-1-3-2 dizilişiyle oynuyor. Defans dörtlüsü iyi bir dörtlü. Önlerinde Rice var. İyidir. Sol kanatta son OS'de De Bruyne. Sağ kanat Griezmann, sol forvet Havertz, sağ forvet Mbappe. Ben olsam sağ forvet Havertz, sol forvet Mbappe yapardım. Çünkü Mbappe sağ ayaklı, Havertz de sol ayaklı, ters ayaklı olmasınlar. Güzel kurmuş. Haaland'ı 7'ye atmış. Bu kartın hava üstünlüğü yok. Belki o yüzden atmıştır. Hava üstünlüğü çıkarmalısın. Defans ikisi Jimenez'le Skriniar biraz ağır kalabilecek bir ikili. Onları da değiştirsen güzel olur. Sağ bek Costa Curta, sol bek Roberto Carlos gayet iyi. Kalecisi de Neydi lan bunun adı? Lan neydi harbi bunun adı? Diego Costa iyi bir kaleci. Eksik yok ama biraz işte defans hattını değiştirse, bir de orada haberse Mbappe'nin yerini değiştirse güzel olur. Talha doğruydu değil mi? Aynen. Talha doğruya bakalım. 4-1-1-4 dizilişiyle oynuyor. Uzun topla kontra defans dörtlüsü iyi bir dörtlü. Kalede orada şey oynatmış. Dörtlü iyi bir dörtlü. Yani fena bir dörtlü değil ama bir tane savunmacı bek oynatın abi. Savunmacı beksiz olmaz. Veya Lama falan defansif ver ama savunmacı beksiz sıkıntı yaşarsın. Dostu orada Gerrard'ı oynatmışsın. Tam orta saha olduğu için defansif versen ona da güzel olur. OS'de Scholes, GF olarak Messi, Forvet'te Eto'yu oynatmışsa açık olarak Griezmann, sol açık olarak da Bale oynatmış. Gayet iyi bir ortacı, bir tane de içeri çekip vurabilen bir oyuncuyu almış oraya. Burada uzun toplu kontrayla oynuyorsun. Güzel de kurmuşsun. 4-1-1-4 dizilişi gayet de iyi. Eksik yok. Bir tane savunmacı bekin olsa güzel olur. Veya beklerden birine defansif ver. Vendefe bakalım, bir tane arma seçmiş. 4-2-3-1 dizilişi oynuyor. Defans dörtlüsü iyi bir dörtlü. Ama yine bir savunmacı. Oğlum şu savunmacı bekleri oynatın. İlla Cafu'yla Carlos çıktı diye ikisini de oynatmak zorunda değilsiniz yani. Oyun tarzınızdan vazgeçmeyin. Yani iki oyuncu için oyun tarzından vazgeçmeyin. Hadi Carlos ekstraları var ama Cafu da iyi bir kart. Cafu da yedekte tutabilirsin. Ona lafım yok ama yani bilmiyorum. Oyun tarzınızdan vazgeçmeyin kesinlikle. Stoper basmışsın Costacurta'yı da bir tane savunmacı bek oynasan güzel olurdu. İki dost önüne bir yapmışsın güzel Casemiro'yla. Rodri OS'de Van der Vaart sağ kanat olarak, sağ sol kanat olarak, Pires forvette de şeye oynatmış Giro'yu. Yani tamam, bu sefer hücumcu bekleri anlayabilirim. Yedekte de savunmacıları var. Olabilir. Çünkü forvette Giro'yu oynatıyorsa ya ileri şişirip indiriyordur. Yedekte Osimhen, Levası falan da var. Ya da beklerden orta açıyordur. Tamam, bu sefer olabilir ama diğerleri biraz garip. Garip. Halil Leite'ye bakalım. 4-3-1-3-3 dizilişiyle oynuyor da lan Kaka nerede ama? Defans üçlüsü güzel bir üçlü. Önlerinde Rice var. Rice'ın bu kartı tam orta saha sıkıntı yapar. Defansif versen güzel olur. OS ikilisi orada Messi ile Van der Vaart. Yerlerini değiştir bence Van der Vaart çünkü çift ayak sağ kanatta. Pires iş yapar mı? Yapar. Yerin ortası var. Solu açıkta orada değil. Sonra oynatmış forvette. Haaland, GF olarak da Griezmann. Güzel bir üçlü defans dizilişi. Güzel de bir kadro kurmuş. İş yapar mı? Yapar. Romero'yu orta stoper yap bence. Daha boyu uzun olduğu için daha iyi olur orta stoperde. Sol stoper olarak Beckenbauer oynarsan güzel olur. Kaleci Muslera. Yani fena bir kart değil ama daha iyi kaleciler var tabii. Değiştirebilirsin onu. İstekler bu kadardı. Siliyorum. İstek atmayı unutmayın. Bu video bu kadardı. Bu sefer gerçekten bitiriyoruz videoyu. Bu videoyu minimum 120 like gelirse haftaya da atarım bu arada. Like atmayı unutmayın. Bu video bu kadar olsun o zaman arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet. Biraz farklı bir video oldu. Kusura bakmayın.